Biliyorsun tabii.
Ha bir de iyi haber var Murat abi. Bunda bir kez saatte bir kere o kaldığın bölümü geçebildiğin bir token veriyor sana.
Ya free skip.
Murat abi niye öyle geliyorsun?
Hani oğlum oku bulamadım.
Yukarıda ortadaydı.
Ha, dur bakayım bir dakika. Tamam başlıyoruz. Tamam hadi. Tekrardan.
Aha yeni girdik ha. Allah'ın işine bak.
Aynen. Tamam tamam bak yeni girdik olaya. Ee, bu oy- bu oyunda oyun zıplama yasak mı?
Abi, evet.
Zıplayamıyorsun. İstesen istemez.
Zıplayan zıplayan top olsun hadi bakayım.
Hop.
Zıplama yok ki burada.
Hadi tamam. E oğlum zıplamadan sadece yürüyerek mi geçeceğiz?
Ama Murat abi ya tamam. Evet, yürüyerek hiçbir şekilde zıplama gerekmiyor Murat abi.
Evet.
Lan, lan oğlum <laughs> diyecektim yürüyerek nasıl kalabilir?
Var.
Aradan düşebiliyormuşsunuz.
Aradan bir şey.
Ve şöyle de bir şey söyleyeyim Murat abi ben sana.
Oy oy. Efendim.
Oyunda tırmanıyorsun. Haberin olsun.
Nasıl tırmanıyorsun lan?
İşte oralar gelince söyleyeceğim.
Tırmalıyorsun dersen olabilir belki.
Yok, tırmanıyorsun.
Ha. E, güzel.
Ve buralar hiçbir şey.
Allah'ım.
Ciddi mi? Ben sevdim lan. Ha.
Buradan. Murat abi.
Ha tamam. Tamam tamam ben böylesini sevdim. Zıplama hoplama işi benim kafamı karıştırıyor zaten.
Lan.
Atom atom oğlum makine çamaşır suyunda mı yıkadın kafandaki başlığı? Rengi kaçmış.
Lan ayaklarını kırmış.
Çekil.
Murat abi Utkan'ın bir giydiği şeye bak ya. Engelli sandalyesiyle geziyor.
Mimik'teki sürpriz buymuş Murat abi.
Bu yanı ha.
Adam sana Utkan hile yapıyor bu arada. Utkan normal level skiplemiyor da şey oynadığı için geçiyor öyle.
İyi tamam geçsin.
Tamam, ne olacak?
Yani geçebilir oğlum. Herkes istediğini oynayabilir.
Murat abi bak beni izliyorsun.
Allah.
Bak izle beni. Boom.
Oğlum.
Kolaydı.
Ha nereye gidiyoruz? Ha ge geçtim tamam.
İleri bak. Yani. Murat abi lava seni yavaşça öldürür diyor, haberin olsun.
Ne beni yavaşça öldürüyor?
Az, az önce bastığımız şey bizi yavaşça öldürüyor. O buz yiyoruz.
Haberim yok.
Bu o
Bu ba- bataklık mı bu? O hakikaten Ut Utkan sen ne aldın Allah aşkına?
Yok. Bizi geriye itekliyor.
Heh.
Murat abi engelliye saygı ya.
Engelliye saygı tabii ki. Ay düştüm ya. Düştüm ya. Ben düş gari.
Murat abi shift lock açıp oyna. Shift lock'u açsana.
Murat abi şimdi ayarlara git.
Bir dakika ayarladı tamam.
Roblox ayarlarına. E S C bas. Orada Shift Lock yazıyor.
Shift lock on yazıyor zaten.
Tamam. Shift'e bas.
Bastım.
Ekran döner.
Ekran bir şey oldu.
Tamam. Böyle oynama daha rahat olursun.
He, tamam. Ay çok rahat oldum hakikaten. Ama sizden göremedim. Yoksa geçeceğiz. Geç lan. Ya oğlum az düştüm ya.
Burada shift diyor. Burada shift lock geçiyor zaten. Utkan öyle geçilmiyor shift lock'a.
Murat abi duvarlara değersen direkt tek yiyorsun hemen.
Anlamadım. Hay an
Duvarlara değersen direkt tek yiyorsun.
Hayır ben şeyi geçemedim ki. Bir dakika ya. Düz mü yürü?
Bu arada şimdiki bölüm shift lock olmadan geçilmiyor.
Hayır ben bu, bu bölümü de geçemedim. Daha shift'e mi basacağım? Shift lock ne ya?
Yok hayır.
Shift lock bu işte.
Shift'i kilitliyor Murat abi.
Bir de.
Ayarlarda var. E S C bas ayarlarda.
Sen, sen var ya acayip zekisin sen. Murat abi gel.
Ha.
Yukarıya çık öyle.
Ha tamam böyle. Ben bodoslama yürüyordum lan. Ay bura.
Aynen işte.
Ha tamam.
Duvarlara değmeyeceksin gel.
Tamam dur.
Şimdi shift lock açıyorsun Murat abi.
Açtım.
Böyle bu merdivenden çıkıyorsun.
E, çıkmadı. Aşağı <laughs> düştü benimki.
Çünkü shift lock'ta açamadım Murat abi.
Aç. Oğlum.
Ha tamam açıksın. Yan gel. Yan gel Murat abi. Düz gelme, yan gel.
Oğlum ben demin ki açıkmış işte. Tamam.
Şöyle ha.
Ha tamam.
Mesela bak shift lock çapraz geliyorsun.
Ha şimdi.
Ve çapraz gidiyorsun.
Ha. Gördüm. Ha şöyle merdivenler küçük küçük böyle düzgün insancıl merdivenler yapın.
Allah. Allah.
Bu ne lan? Oğlum kayıyor la bu. La. Abo bir...
Bunlar daha hiçbir şey, hiçbir şey.
Ciddi misin lan? Oğlum ben ileride geçemem bak.
Bak Murat abi kızdırmayın. Murat abi sen iyi ki iki level daha gelmedin o dünkü boru oyununda.
Ee, atla bakalım bir.
Lan zıplama var sandım, zıplamaya çalıştım.
Ha. Ha. Eyvah.
Gel Murat abi.
Bu o bir dakika oğlum ne oluyor?
Burada.
Shift lock aç.
Açtım.
Dümdüz.
Bir dakika dur. Hah geldim.
E bunda? Ha şu.
Aşağı düşüyoruz. Yukarı çıkıyoruz. Göçüler.
Allah diyen köpek.
Tamam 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 geçtim.
<laughs>
Ha, sarı bölüme geldik.
Murat abi bak burada diyor ki shift lock kullanın diyor.
Renk bölümü değiştik.
Bölümü geçmedik, daha zor.
Yani işte bölüm geçtik oluyor.
Shift lock kullanarak şey yapacağız.
Ama ben daha otuz altıya geçmedim.
Biz kaçtayız?
Ölüyordum. otuz yedideyiz.
Oo iyi bayağı gelişmişiz.
Lavlara değince hemen ölmüyorsun. O seni yavaş yavaş öldürüyor.
O lav dediğin şey... Aha.
Onlar.
Tamam. Yavaş yavaş ölmeye razıyım belki de. Hah, tamam.
Tabii sen buraya inşallah geçersin.
Niye? Aa.
Shift lock aç. Yana doğru gelirsin.
Bu shift lock açık değil. Bir dakika.
Hem ileri hem sağ yapacağım. Sadece şey değil, sağ değil.
Ya nasıl geçiliyor? otuz sekizde ne yapacaksın?
Ol. Ha bir dakika. Bir daha deneyelim.
Bir de bu taraftan deneyelim.
Murat abi son değil. Ah, tamam.
Allah geçtim lan. Tamam.
Helal.
Nasıl geçti?
Allah. Ana ana Allah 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 oğlum.
Allah. Dümdüz geç Murat abi, dümdüz geç.
Tamam geçti lan. Tamam. Ana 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 ana.
Aynı şekilde dümdüz. Öldün.
An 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 an. Vay be geçtim iyi.
Dümdüz dümdüz dümdüz. Lan.
Tamam tamam. Oğlum bu ne? Ee, ha şuraya.
Berkese orayı nasıl geçtin lan?
Vallahi biz gidiyoruz aha. Ee, sonra Atom. Yolu göster bana. Ya. Oğlum biz var ya benim kafam döndü abi. Oğlum yer çekimi kanununa meydan okuyoruz biz resmen. Heh.
Madem sen kaçtasın?
Ben bilmiyorum. kırk üç.
Merhaba Murat abi.
Ben atomlayım. Tamam. Ne yapıyoruz lan burada? Atladı ya kendi aşağı.
Murat abi bak sağ sol yaparak tırmanacaksın shift lock açıkken. Birazdan.
Bir dakika. Nasıl?
Hı?
O.
Shift lock aç, sağ sol sağ sol yap sürekli.
Aa bir dakika oğlum. Olmuyor. Ha oldu.
O iki yerden geç, tamam. Düzgünce gel ondan sonra. Gel gel gel. Dümdüz gel, dümdüz gel.
Ya ne oğlum? Ne? Şey mi çağırıyorsun? Keçi mi çağırıyorsun? Koyun mu çağırıyorsun?
Gel gel.
Ne? Allah aşkına ya. Bulduğunuz oyuna bak ya. Bizi nerelerden nereye. Anam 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 düşeceğiz lan. <gasps> Ara.
Yok yok bir şey yok.
Dur. Aa düşüyordum vallahi düşüyordum.
Allah Allah, o ne?
<laughs> Ah be demek ki daha düş lan düş. Şuradan.
Lan.
E,
Ay, ay anasını bekle. Ay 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 ay. Püh! Yazıklar olsun.
e, hadi hadi drift drift helal.
Aa, gıçın. Bu nedir?
Aynısı.
Aynı aletin.
Oh. Aa, ne oldu lan?
Ya biz nasıl bir enayiyiz ya.
Harbi ya, direkt atladık.
Ee?
Murat abi shift lock, shift lock.
Shift lock.
Beleş baklava göre Türk milleti.
Ha tamam shift lock.
Değdiğin an ölürsün Murat abi.
Ha onu anladım can. Aa değmişim.
Allah'ım. Lan lan. Lan.
Aa gerizekalı şey. Ay anasına.
Ana.
Bir dakika. Şunu açayım.
Lan.
Ya ne yapayım Eray, ne yapayım, ne yapayım? Ne yapayım?
Ne yapayım?
Ya
Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ya oğlum nerede değiyorum ben ya?
lan.
Nasıl değiyorum?
Ayağın değiyor Murat abi, yürürken ayağın değiyor.
Elinde
Ayağım şimdi bu.
Ben de ben de.
Bir dakika.
Ya
böyle geçmek daha değilmiş.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam iyi bayağı ilerledim lan bu sefer. Şu son şeyde.
Bir dakika. Git lan yanımdan. Heh. Oh. E ne oluyor? Gayet güzel geçtim. O ne oluyor lan?
Ya Murat abi buraya tekte nasıl geçti?
Hiç bilmiyorum valla.
Lan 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 lan. Kayıyor.
Allah tutmayın lan beni. Aa dur dur dur. Aa nereye diyorum oğlum ben? Bu sarıdan mı gideceğim? Hayır. Topun en dışından gidiyorum. Evet geçmiyor tamam. Oy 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 oy. Oy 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 oy.
Hani mani tokuyu istedim abi.
Ay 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 ay. Geçtim lan oh.
Murat abi sen nasıl bir driftçisin böyle?
Anam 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 gidiyorum. Tamam.
Lan.
Aa.
Toplara geldik. Kerim bir sürü arkadaşım var burada gel.
<laughs>
Çok komik.
Ah be son topa ya falan yak ya, yapalım.
Aa, ben kaldım burada.
Yapışamadım.
Lan.
<gasps> Lan. Bundan.
Lan.
Bundan buna. Bundan buna. Bundan buna. Aa bu son topa yapışmıyor şerefsiz. Bir dakika. Hop. Hop.
Bak Berkay Murat abi demek ki iyi topmuş ki top topu çekmiş.
<gasps> Vay ağzına. <laughs>
<laughs>
Seç.
Ya, ya, ya.
Ve Berke sen de uçuyorsun görüyorum maşallah.
Ya.
Hayır bu bu şeref. Hop. Aa geçtim.
Lan.
Ha.
Ha,
Aa şerefsiz ya o kadar aradan düştü ya. Anan.
<laughs> Murat abi oradan mı düştü?
Aradan düştüm lan.
<laughs> Ben oraya geçemiyorum.
Heh, dur.
ya arkadaş.
Hayır bak kendimden de o kadar emindim ha. Hop.
Ben de ya.
Ha tamam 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 tamam. Ah, oh be.
En git.
Ha, bu sarılara değmeyeceğiz herhalde. Bu A, ya bu atom ben ne yapıyor bu atom ya?
Ya ben orada geçemiyorum.
üç bölüm önden mi gidiyor?
Oynaşıyor.
Oğlum.
Bu Murat abi seksen birinci bölüme kadar ilerlediği için
Ha. E ölünce nereden doğuyor? Ha istediği yerden doğuyor, kalkıyor. Hop. Tamam. Biz kaçtayız? elli yedideyiz daha. Oh.
Gelmişiz ya.
Yine ama buraya kadar yine iyi yani.
Fena değiliz.
Buraya kadar geldim.
oyunun yüzde otuz birini tamamladık yani, bir şey yok.
yüzde otuz birini. İlginç. Hayır hayır hayır. Hayır.
Murat abi görmedim.
Belki.
Nope. <laughs> Ay, oğlum.
<laughs> Ne diyor bir de ya.
<laughs> Ben görmesem ne olacak lan? Kayıt ediyorum.
Sileriz.
Hayır bak Atom sen benim kafamı karıştırıyorsun.
Lan.
Aşağı ineceğimi sanıyorum. O kendini atıyor. Aşağı ineceğiz sanıyorum. Ya buradan.
Tabii canım, ben, ben inandım şahsen.
Aa, yani bu kadar da mal olunmaz bak.
Allah belanı. Hızlı mı geçmek gerekiyor buradan?
He. Dümdüz koş Murat abi, bekleme, bekleme.
Aa, beklemeyeceğim de dur. E, tutturamıyorum sonuncuyu. <gasps> Bir dakika. Ha, tamam oldu lan. Bekleyebiliyormuşuz. Niye bekleme diyorsunuz? Aa. Elim değiyor. Allah Allah Allah, iyi tamam. O hediye paketini alabiliyoruz mu?
Aldım ben.
<laughs> Oo. Koş lan. Aa, ben de aldım. Ne oğlum, ne yapacağız lan orada?
Ha, aşağı atlayacağız.
Dur dur dur, atlayalım mı? Ay Allah belanı. Aa, olmadı. Tamam atlarız lan bunu. Oo, çok Allah'ıma kavuştum ya.
Ha Murat abi tırmanacağız. Düz duvara.
Ay siktir, nereye atlıyorsun? Oğlum ben buraya geçemedim.
Yok, tırmanacağız.
En, en başından başlayacak böyle
Al işte.
Hay
geldiği.
Era.
Allah belanı versin sen. Ha, hep.
Murat abi bak hemen ucundan atlama atla.
Ha, atladım tamam.
Helal.
Hmm.
Şimdi oh be.
E bu ne?
Merdiven.
Oo Murat abi helal.
<laughs> Aa, ben buraya nasıl geldim lan?
Murat abi zıplamadan parkur yapmak nasıl bir şey?
Ha. Bence daha güzel. En azından zıplayınca ben sapıtıyorum. Nereye zıplayacağımı bilmiyorum. Şimdi <gasps> dur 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 dur. Ne gülüyorsun lan? Lan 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 dur. Ya Allah cezanı versin ya. Oğlum bak. Bu kaç bu?
Allah.
Hay anas.
Barajı geçip bir kaşık suda buldu Murat abi ya.
Bir dakika. İyice geri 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 geri. Aa.
Murat abi bak.
Nereye geldim ben ha? Niye bana bakıyorsunuz? Utandım şimdi ben.
Zaten başka bakacak yer göremiyoruz.
Hah, geçtim.
Ha gel.
Tamam lan dur.
Ani mani tokuyor.
Allah kayıyor lan bu kayıyor. Lan bir dur, lan bir dur lan.
Ya bu ne?
Lan bir dur. Lan bir dur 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 dur. Oha tamam gidiyorum. Lan bir dur dur.
Murat abi sen nasıl bir driftçisin böyle?
Tamam. Allah bak.
Yan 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 yan.
Son Allah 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 gidiyorum tamam. Acaba burada ne yapacağız? Anam bir şey yapmayı.
Ha.
Aa dur lan. Lan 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 lan. Allah belanı versin. Tam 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 tam. Allah Allah Allah.
Gittim yanlış.
Dur dur. Allah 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 Allah. Oğlum gidemiyorum. Allah. Allah. Oğlum git. Lan. Lan.
Ondayken öldüm ya.
Allah be.
Murat abi dümdüz yürüyünce geçiyorsun bu arada. Sağ sola yapma.
Hayır geçmiyor işte.
Geçiyor geçiyor.
Aa geçiyor lan.
Ha.
Gel gel şunu al şunu al.
Vay anası hakikaten geçiyormuş ha. Bu ne arkadaş? Nereye gideceğiz burada? Aha.
Murat abi. Hadi bak.
Dümdüz.
Sıkıştım.
Yandan.
Lan nereye gideceğiz?
Berkay ben
Ben kaldım burada. Ha tam kendim.
Lan bir sus Eray. Aa, oradan buradan şuradan rastgele kelimeler söylüyor.
Şş, nereye gidiyoruz la? Siz buldun.
Lan nereye girdim?
Yes.
Vallahi hiç bilmiyorum da gidiyorum aha bir yere. Aha çıktım baya.
Oradan buradan şuradan şuradan. İster şuradan.
Aha, kafam değecek. Allah.
Oradan dümdüz.
Allah beni çok.
Yan. Dümdüz.
Allah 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 ya Rabbi.
Lan bir sus sus.
Yan.
Ya bir sus Eray sus.
Aa,
Dümdüz. Yan.
Aa ben buldum.
nereden?
Hediye paketi de var burada. Aldım.
Aa, aha. At.
Yan. Dümdüz.
Lan yan dümdüz rastgele kelimeler söylüyorum, yolu buluyormuş gibi.
Hayır bulamadım. Ben nereden
Dümdüz.
Ben buldum.
gideceğim? Ben bulamadım işte.
Solda. Çatlayın patla.
Orada bir yana siracı al. Yan dümdüz falan desin buluyorsun matematik.
Anan düştüm. Hayır o uyuyor ya.
<laughs> Eray öyle yaptım ben.
Acaba Kerim'i izlesem?
Yan.
Murat abi çık oradan bak yanlış yerden girdin.
Abi.
He, tamam nereden gireceğim?
Çık.
Dümdüz.
Çık oradan.
Yan.
Nereden çık?
Dümdüz. Yan.
Al.
Ya öyle işte ha.
Tamam öldüm.
Geliyorum şimdi bekle.
Gel.
Murat abi önce buradan giriyoruz. Gel.
Tamam.
Dümdüz.
Sen bir sus Eray.
Yan.
Tamam.
Ha buradan. Ölme ölme.
Dur gitme.
Gel.
Gitme gitme. Ha, nerede?
Gel gel buradan. <laughs> Buradan buraya.
Atladım.
Buradan aş alta alta.
Aa gerizekalı.
Buradan alta.
Neye öldüm? Aha öldüm bir daha. Tövbe yarabbim ya. Gerizekalı şey düştü ya. Ya! Ne yapıyor bu? Ha. Heh. Tamam. Buradan. Tamam. Dur lan. Nereye lan?
işte bu.
Lan oğlum düşme.
Aş Heh, tamam.
Tamam. Nereye lan?
Şimdi
Berke. Allah. Oğlum düşeceğiz ya. Tüh. Hih, düşme. Ya Allah belanı versin senin ya.
E nereden? Aha, buradan.
Hay Allah belanı. Allah belanı.
Ya Murat abi ya. Bu Berke hile yap.
Allah. Adam akıllı yol yapın ana. Bu ne anasını sattım. Şu biliyormuş gibi gidiyoruz ama bakalım biliyor mu yolu? Atom biliyordur Atom. Atomun yolu takip edelim. Aha.
Tabii Atom biliyordur da biz de çok iyi bilmiyoruz.
Atom nereye gitti lan? Ha daha karşımdaymış adam.
Şimdi ben burayı.
Tamam. Allah. Dur. Allah ölme sakın. Ya Allah!
Atom geri. Atom geri gel.
Oraya o lavı koyanın. Düştüm.
Tabii geliyor musun? Dur Murat abi bekle.
Geliyorum da. Dur bakayım, kayboldum.
Bak şimdi buradan geçmek. Ah tamam. Murat abi dikkat yavaş.
Bir dakika.
Yavaş.
Anam. Sanki değeceğim gibi. Tırsıyorum.
<laughs> Değmezsin tamam.
Ha geçtim geçtim tamam. O bir de düşüyormuşum orada. Allah ne söverim ha. Bu, bu işin boku çıkmaya başladı, ben size söyleyeyim.
Tamam bu kolaymış. Da ortaya gireceksin sonra o kenara geçeceksin.
Ha tamam. Söylemiyorsunuz ki.
Bu da ben olmasam kim söyleyecek ki?
Aynen. Atom yol gösteriyor Allah'tan.
Bu ben.
Buradan hızlı geçmek lazım. Ya da buradan da.
Burak.
Aha. Oğlum adam sanki normal yolda yürüyor gibi gidiyor ya.
Musa'yı seyretmek daha zevkli.
Musa nerede? Bunlar, bunlar ne yapıyorlar?
Arkanda.
Oğlum aa, aynısını ben de yapıyorum lan.
Murat abi
Şş, oğlum arada bukta kaldım lan. Nasıl kurtulacağım buradan? Heh. Yok oğlum.
Murat abi W. Lan ben de kaldım. Murat abi.
Oğlum geçemiyorum ben. Ortada kal. Şş. Ort.
Murat abi.
Ha tamam o geçtim.
Lan.
Ha, anam. Anam kıçıma girdi. Ana.
Sonuna kadar gideceğim sonuna. Tamam kolay.
Ulan.
Düz yolda yürür gibi gidersen düşmüyorsun.
Bir dakika. Tamam.
Ee, düşmüyorsun. Hiç düşmüyorsun. Allah var.
Bu adam ama araya girebiliyor yani demir araya girebiliyor.
Ne bu oyun ya?
O
<laughs> Onu hissettim canım bak.
Bak.
Araya bir şey girince sıkıntı yaşıyorum ben.
Ya da bana baksana. Allah düştü. Utkan ne yapıyor?
Allah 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 bilmiyorum ki. Allah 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 gidiyorum. <laughs> Tamam böyle yürümek en iyisi. Oğlum.
Ortadakiler için peki. Şu hediyeyi alayım ben gidip ya. Lan.
Of Allah'ım bu var ya bu iyi değilmiş bak. Ben bunda sinir oldum.
Lan düştü.
Vallahi yavaş yavaş gideceğim. Oğlum benim olduğum yerden gelmeyin lan. Bir dur bakayım.
Ya.
Hayır, hayır, hayır. Tamam.
Şunu alabilirsin.
Var ya hayatta alırsam. Hayatta alırsam.
Hadi Musa yapabilirsin.
Anam.
<laughs>
Hayır ya Allah'ım.
Ah be, ah be.
Yakındı Murat abi.
Aynen yakındık lan. Tüh. Musa öteki taraftan gitti. Kafa kaçmasın. Ha, bak.
Bak Musa böyle gidiyorsun.
Tamam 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 tamam.
Sonra böyle.
Hayır bak bu hayır.
Bu işin raconu.
Uçuyorum ben.
Çeteyi ı spamı.
Evet. Iıı, spam.
Tamam. Dur. Dur. Geliyorum. Ay ay hayır.
Musa is. Oo helal.
Bir ben mi kaldım lan? Anam. Tamam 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 tamam. Hayır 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 hayır. Tamam. Hayır.
Yavaş.
Hayır. Ne yapıyor bu ya? Ha tamam geçtim.
Oo sövü.
Bu iyiymiş lan.
Lan kafama Jüpiter indi.
Oha. Ona değersek ölüyoruz mu?
Yo dersek değil. Çarptım onu aşağı düştü.
Ha. Direkt yürüyoruz mu? Evet. Buradan geçsem. Ne oluyor? Ha, böyle sağ sol yapacağız. Sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol. Ha gitmiyor. Bir, bir yere kadar gidiyor.
E buradan nasıl atlayacağız? E sonra?
Aa çıktım lan. Allah düştüm.
Peki buradan nasıl atlayacağız?
Aa ben başa gelmişim. Tüh, yazıklar olsun. Demin çık.
Direkt Shift lock sayesinde çıkabilirsin.
Tamam.
Helal Murat abi, atla oradan düz yürü.
Nereye?
<laughs> Yok tamam tamam öyle oradan değil. Yukarıda.
Oğlum ben geç... Geçememişim ben herhalde.
Murat abi bak geliyorum ben. Göstereceğim.
Bir dakika dur.
Murat abi ya yarım saattir yanlış yere düştünüz.
Aynen lan, ben sürekli çıkıyorum ama o tarafa bekle Atom sen orada.
Bak, bak bana bak.
Dur tamam. Tamam. Lan oğlum daha da yukarıya çıkıyormuşuz ya.
Tamam oradan dümdüz. Oradan dümdüz yürü artık.
Heh tamam.
Allah.
Allah! Yine kayganlı şeyler. Hayır. Bir lan. Allah'ıma kavuştum. Acaba ne tarafa kayıyor bu?
Şu hediyeyi de alayım.
Al.
Alayım.
Al. Ay. Ay. Ay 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 ay. Ay. Heh, tamam. Bu nedir? Ne oluyor? Aha.
Hediyeyi nasıl alıyoruz peki?
Püh. Bölümü geçeyim yeterli. Hediyede gözüm yok.
Hediye nasıl?
Bu nedir? <laughs> Aa, öyle ölüyormuşuz Atom. Öyle yapmamamız lazımmış.
Allah. Nasıl gideceğiz oradan?
Aa buradan. Lan nasıl ineceğim buradan?
Harbi. Peki buradan nasıl gideceğiz? Oha.
Tutunacağız mı bir yere?
Yok dümdüz gideceksin yan yan.
Yan yan.
Direkt yardıracaksın oradaki deliklerden.
Ay, gidemiyorum. Aşağı doğru düşüyorum ben.
Hatta ben senin tepene çıktım, senden düştüm ya.
Bakayım. Yan duruyor.
Şimdi sırayla bak. Tek sıra halinde. Ya.
Dur çıkamadım. Bence bu oyun bu kadar yeterli. Ben daha çok şansımı zorlamayayım. Öteki oyuna geçelim. Tamam mı? yetmiş sekize kadarmış.
Aynen tamam.